J-Platform'da kullanıcı tanımlı filtre ekleyebilmek için ilk önce yeni bir rapor tasarı eklememiz gerekiyor. Ben örneğimi finans yönetimi altındaki cari hesap listesi raporuna cari hesap e-posta adresi filtresi ekleyerek göstereceğim. Finans yönetimi, cari hesap raporları, cari hesap listesi, özel ayarları kullan ile yeni bir tasarım ekliyorum. Standart yerleşim diyorum. Burada sağ taraftaki özellikler kısmında rapor filtreleri kısmından yeni bir rapor ekleyebilmek için sona ekle diyorum. Sonraki bu ekranda filtre tipinde kullanacağınız filtre alanının değerine göre e, ilgili seçimi yapabilirsiniz. Ben cari hesap e-posta adresi string bir değer olduğu için string range filter değerini seçiyorum. Adına cari e, e-posta diyorum. Açıklamaya cari e-posta adresi. Application I D kısmında bu filtrenin lookup'tan seçilebilir bir e, alan olduğunu biliyorsanız, yani seçilebilir bir alan kullanmak istiyorsanız ilgili e, ekranı buradan seçiyor olmanız gerekiyor. Benim kullanacağım cari hesap e-posta adresi seçilebilir bir yer olmadığı için o yüzden bu listeye ihtiyacım yok. Sizin kullanacağınız alan e, bu alan buradaki formlardan seçilebilir bir alan ise ilgili formu ve alanını gösterip seçiminizi yapabilirsiniz. Koşul kısmında vereceğim filtrenin e, ne olacağını söylüyorum. Eşit olarak karşılaştırma yapmasını istiyorum. Sonraki diyorum. Bu kısımda bir işimiz yok. Sonraki diyorum. Burada da e, kullanacağım alanın aşağıdaki tablolarda bir yerde hangi alanla eşleştirildiğini söylüyorum. Ben cari hesap listesi, şey cari hesap tablosundaki mail adresi de bunu bilmiyor da olabilirsiniz. İşte tahmin edip bir kelimeyle arama yapabilirsiniz ya da şuradaki artı artıya tıklayarak ilgili tablonun altındaki alanı scroll'la aratarak seçim yapabilirsiniz. E-mail adresi, cari hesaplar tablosundaki e-mail adresini kullanıyorum.
İlgili alanı seçtikten sonra son diyerek filtremi eklemiş oluyorum. Uygula dediğimizde de artık bu rapora e, bu filtre eklenmiş olacak. Tabii ki bu tasarımı da kaydetmiş olmam gerekiyor. Tasarımı da kaydediyorum. Cari hesap e-posta filtresi kaydet kapat dedikten sonra tasarımını seçiyorum. Tasarım burada seçili olması gerekiyor. Aşağıda evet gördüğünüz gibi cari hesap, cari e-posta adresi şeklinde filtrem eklenmiş oldu. Deneme olarak Deniz Güzel et logo nokta com nokta tr diyerek gruplandırıyorum. Evet, burada da gördüğünüz gibi cari hesap, e-posta adresi Deniz Güzel olan iki tane cari hesap varmış. Şimdi bir tanesine tıkladım. İçinde cari hesabın Deniz Güzel olduğunu göstermek için. Evet, bu biraz yavaş açıyor galiba. Evet, gördüğünüz gibi cari hesap e-posta adresi Deniz Güzel logo nokta com nokta tr. Siz de kendi e, filtrelerinizi istediğiniz alanları seçerek yapabilirsiniz.